Günaydın arkadaşlar. Haftanın ilk günü böyle bir rüzgarlı ve güneşli sayılabilecek bir günde CL250 Scrambler tarzı motosikletimle ve yaklaşık olarak 25 kilometrelik bir rüzgarın olduğu meteorolojinin bildirdiği sabah kontrol ettiğim hava şartları ortamında Nolan kaskın içine DJI'nin mikrofon mini serisi 2 verici bir alıcı dediğimiz 2 RX 1 TX, yok ters oldu. RX 2 TX neyse. Denemek istedim. DJI Action 5 Pro serisi kameramla hatırı sayılır sayıda çekim yaptım zaten motosiklet üzerinde ve harici şekilde. Motor üzerinde olduğunuz zaman haliyle sesi engelleme yüksek seviyede ayarda tutmama rağmen yani benim için kabul edilebilir bir rüzgar gürültü seviyesi söz konusuydu. Arka plan müziğiyle beraber biraz da kameranın kaydetmiş olduğu dış ortam sesini azaltarak videoları seyredilebilir hale getirmeye çalışıyorum. Uzunca bir zamandır bu mikrofon işini, özellikle POV dediğimiz POV yani safi ses, diyalog olmadan, konuşma olmadan motosiklet sürüşlerini, gezilerini kayıt etme planı içerisindeydim. İşte DJI mikrofon 2 serisini düşünüyordum. İnceleme videolarını ve yorumları, teknik açıklama yazılarını, her şeylerini okuyup araştırdıktan sonra Mikrofon 2'ye gitmeye karar vermiştim. Fakat Türkiye ekonomik şartları çerçevesinde sırf en güncelini kullanacağım diye 20 bin lira vermek, ki kameranın maliyeti bana o kadar olmadı açıkçası. Çok geldi. Yani ben profesyonel bir video içerik üreticisi değilim neticede. Hobi amaçlı, keyif amaçlı arkadaşlarımla yapmış olduğum motosiklet gezilerimde, sürüşlerimde biraz daha böyle kaliteli, biraz daha seviyesi yüksek videolar üretmek amacıyla olduğum için mikrofonla işi taçlandırmak, videoları <laughs> taçlandırmak istedim ama yüksek geldi ya. Yani bir asgari ücret neredeyse. Neyse. Sonra DJI'nin mikrofon mini serisine karar kıldım. Ve açıkça söylemek gerekirse çok da memnunum. İyi ki de yapmışım. Benim için teknolojik anlamda ikisinin arasındaki bir takım kontroller, hani kaydetmiş olduğunuz ortamın durumuna göre mikrofon üzerinde ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Mikrofon 2'de ve dahili kayıt özelliği söz konusu.
Gerek var mı? Bence yok. Olsa olur mu? İyi olur tabii, niye olmaz. Bir de bir şeye dikkat çekti. Dikkatimi çekti. Şöyle ki, şimdi DJI Action 5 kameralarda videoyu işlemeye başlayacağınız zaman size kameradan iki tane dosya veriyor. Ben 4K 50 frame per second FPS ve ultra wide ayarlarda 25 dakikayı 17,5 GB seviyesinde bir datayla, görüntü dosyasıyla dışarı aktarıyorum. Yanılmıyorsam da 10 bitlik ayarda duruyor şu anda. Ama D-Log mu M-Log mu hatırlamıyorum. O kadar çok profesyonel edit etmiyorum zaten. Yani yapabildiğim kadarıyla. Evet. Dediğim gibi iki tane dosya veriyor. Bir tanesi raw data. Öbürü de LRF diye low resolution, yani daha düşük çözünürlükte. Yanılmıyorsam 1080 mi 720 mi ne, öyle bir çözünürlükte veriyor. Bu mikrofonu kullandıktan sonra dosya sayısı 3'e çıktı. MP4 videonun kendisi, LRF düşük çözünürlüklü hali ve bir de WAV dosyası. WAV dosyası da şu, ses kayıt dosyası ama mikrofonun kaydettiği ses değil. Kameranın eğer tercih ederseniz kaydettiği harici ses dosyasına çıkıyor. Mikrofonu videonun içine ekliyor.
Yani mikrofonun kaydettiği sesi videoya dahil ediyor. Kameranın harici mikrofonunun kaydettiği dosyayı da WAV dosyası olarak size sunuyor. Hani editlersiniz, mixlersiniz, hem harici hem dahili ses bir arada kullanılabiliyor. Şimdi bu ortamda ilk defa kaskın içinde mikrofonu deniyorum ve standart ayarlardayım. Hiçbir şey değiştirmedim. Yani gain'i, ses kalitesini, kayıt değerini sıfırda, alıcının üzerindeki yani receiver'daki ayarlara hiç dokunmadım. Daha güncelleme de yapmadım bu arada. Ona da vaktim olmadı heyecandan. Bir an önce aman alayım, kullanayım. Bakayım standart fabrika yerlerinde default nasıl oluyor diye gayet de iyi iş yaptı. Kutusunun içinden bir tane şarj istasyonu, iki mikrofonu, bir alıcıyı ve artı kameraya bağlayacağınız mikrofonları herhangi bir, mesela Sony'ydi, Canon'du, harici kameraya bağlayacağınız ortamda bir kablo. Ondan sonra bir tane de alıcıyı telefona bağlayacağınız USB aparat var. Onları zaten ürün fotoğraflarında falan da görürsünüz. Ben çok böyle ürün inceleme detay muhabbetine girmiyorum. Benimki tamamen şu anda bir Honda CL250 Scrambler üzerinde saatte 25 kilometrelik rüzgara karşı, ya işte karşı mı, sağdan mı, soldan mı, arkadan mı rüzgarın yönü de şu anda çok bilmiyorum, kestiremiyorum. Rüzgar ortamında diyelim, rüzgar faktörüyle mikrofonu heyecanla deniyorum şu anda.
Akşamda dönüşü koltuğun altına diğer mikrofonu koyarak hem ses hem de yani konuşma, ses derken hem konuşma hem de motor egzoz sesini koltuk altından beraber nasıl kaydediyor onu paylaşıyor olacağım. Böylece benim gerçekleştirdiğim şartlarda, koşullarda bunu kullanmak isteyen, düşünen, araştıran, bir fikir sahibi olmak isteyen arkadaşlarımıza da referans olarak sunmuş, paylaşmış oluruz. Bu da böyle bir video içerik üretimi olsun. Kamera açısı nasıl şu anda çok bilmiyorum. Yaklaşık olarak 80 km hızla devam ediyorum. Ve rüzgar şu anda karşıdan direkt vuruyor. Zaten trafikteki öndeki araçların da yaratmış olduğu tünel, rüzgar tüneli. Rüzgar. Bu videodan elde edeceğim sonuçlar çerçevesinde şu mikrofonun alıcı üzerindeki ayarlarıyla da oynamayı, ne şartlarda, koşullarda neyi nasıl ayarlarsam en iyi neticeyi elde ederim. Şu anda takmış olduğum mikrofonda böyle tüylü süngerli ses.